Sevgili İstanbullular, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımızın kıymetli temsilcileri, Darülaceze ailesinin muhterem mensupları, değerli misafirler, hepinizi en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Bu önemli ve anlamlı açılış töreni münasebetiyle sizlerle beraber olmaktan büyük bir bahtiyarlık duyuyorum. Sözlerimin hemen başında Darülaceze'yi kurarak kimsesizlerin kimsesi olan bu güzide çatıyı milletimize ve tüm insanlığa kazandıran Sultan Abdülhamid Sani'yi bir kez daha rahmetle yad ediyorum. Kuruluşundan bugüne kadar Darülaceze'ye emeği geçen herkese şahsım, milletim adına şükranlarımı sunuyorum. Rabbim hepsi birer merhamet timsali olan o güzel insanlardan razı olsun diyorum. Bizler dünyada iyilik yapanın ukbada iyilik bulacağına inanan insanlarız. İnancımız bize insanlığa, özellikle de ihtiyaç sahiplerine faydalı eserler bırakanların amel defterinin vefatlarından sonra bile kapanmayacağını söyler. Bundan 128 sene önce kurulan Darülaceze işte böyle bir eserdir. Şimdiye kadar 30 bini çocuk, toplam 100 binden fazla insanımıza şefkat yuvası olan Darülaceze bizim için hem gurur vesilesi hem de ilham kaynağıdır. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın düsturunun adeta vücut bulduğu müesseselerin başında Darülaceze yer almaktadır. Burası din, köken, ırk, cinsiyet ayrımı yapmadan tüm düşkünlere kucak açan, sahip çıkan, sığınabilecekleri korunaklı bir çatı olan sembol bir kurumdur. Medeniyetimizin insana bakışını gösteren en güzel yapılardan birisi yine Darülaceze'dir. Bu çatı altında âli cenaplık vardır. Diğergamlık vardır. İnsana sırf insan olduğu için hürmet etme anlayışı vardır. Burada modern kültürün dayattığı insan, insanın kurdudur zihniyeti yerine insanı eşrefi mahlukat olarak gören yüce gönüllülük vardır.
Ve bu konuda finans kuruluşlarımıza milletim adına çok teşekkür ediyorum. Eğer finans kuruluşlarımız bu işin arkasında olmamış olsaydılar, biz burayı bu kadar kısa zamanda, yani 1,5 yıl azami oldu, burayı bitiremezdik. Bizim kendi efsanevi mimari anlayışımızdan Selçuklu, Osmanlı ve Cumhuriyet. Bunların bir müktesebatının burada olduğunu ne yapıyoruz? Görüyoruz. İnanıyorum ki burada yaşam sürdürecekler herhalde kendilerine hizmet edenlere çok dua edeceklerdir. Darülaceze gibi bir şefkat yuvasının tesisinde elbette dünya hayatına bakış açımızın da etkisi bulunuyor. Bizim tasavvurumuza göre sağlık gibi, hastalık da, gençlik gibi yaşlılık da, varlık gibi yokluk da birer imtihan vesilesidir. Gelecekte bizi neyin beklediğini, yarının bize ne getireceğini, ne olacağımızı, yaşlılığımızı nasıl geçireceğimizi hiçbirimiz bilmiyoruz. Ülkemiz anayasamızda belirtilen sosyal devlet vasfına tam anlamıyla bizim iktidarlarımız döneminde kavuşmuştur. Türkiye sosyal güvenlik şemsiyesinin kuşatıcılığı bakımından dünyanın en ileri ülkelerinden birisidir. Böyle bir sistemi Türk siyasetine ve yönetim sistemine kazandırmış olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyoruz. İnşallah bundan sonra da kimsesizlerin kimsesi olmaya devam edeceğiz. Değerli misafirler, laf yerine hizmet ve icraat üreten anlayışımızın en güzel örneği bugün açılışını yaptığımız şu güzide eserdir. Darülaceze Sosyal Yaşam Şehri'nin temelini bundan yaklaşık 1,5 yıl önce 20 Mayıs 2022 tarihinde atmıştık. Hedefimiz burayı bir sene içerisinde bitirip insanımızın hizmetine sunmaktı. Ancak 6 Şubat'ta yaşadığımız ve 50 binden fazla canımızı yıkıntıların altında kaybettiğimiz depremler sebebiyle 5 aylık bir gecikme oldu. Deprem felaketine rağmen projemizin inşa sürecini yakından takip ettik. Aile Bakanımıza gerekli talimatları vererek bir an önce tamamlanması için tüm imkanlarımızı seferber ettik. Hamdolsun bugün de açılışını gerçekleştirmenin gururunu yaşıyoruz.
İnşaat alanı 145.727 metrekareyi bulan sosyal yaşam şehrimiz yatay mimari prensibine göre imar edildi. Şehrimiz sağlıklı, bağışçı, yatağa bağımlı, Alzheimer, demans ve çocuk birimlerini barındıran 928 yatak kapasitesine sahip 23 bloktan oluşuyor. Bu bloklara ek olarak şehrimizde cami, kilise ve havra bulunuyor. Ayrıca 5 bloktan müteşekkil bağışçı birimi 19.000 metrekare üzerinde konumlandırılarak 400 yatak kapasiteli bir rezerv alan bırakıldı. Peyzaj alanında yürüyüş yolları, farklı oturma grupları, bisiklet yolları, göletler, hobi bahçeleri düzenlendi. Darülaceze sosyal yaşam şehrimizin kamu hizmeti mimarisi alanında dünyanın en saygın gayrimenkul ödüllerinden biriyle taltif edilmesini bunun bir ispatı olarak değerlendiriyoruz. Rabbime bizleri böyle kıymetli bir hizmete vesile kıldığı için hamd ediyorum. Gerek bakanlarıma, gerek Darülaceze yöneticisi olarak Hamza Bey'e, ekibine özellikle teşekkür ediyorum. Değerli kardeşlerim, Türkiye olarak nasıl kendi vatandaşlarımıza sahip çıkıyorsak, komşularımızdan başlayarak bölgemizdeki ve tüm dünyadaki mazlumlara da kol kanat geriyoruz. Bundan 5 asır önce Engizisyon'dan kaçan Museviler gibi, daha sonra Avrupa'daki mezhep savaşlarından kaçan Hristiyanlara da kapımızı açtık. Şimdi bakıyorum Netanyahu kalkmış yanına iki bakanını alıyor. Dün bir basın açıklaması yapıyor. Çok rahatsız olmuş. Fransa Devlet Başkanı Macron'un açıklamaları onu çok rahatsız etmiş. Riyad zirvesi onu çok rahatsız etmiş. Ben ne dedim geçenlerde uçakla dönüşte? Ey Netanyahu, şu an senin iyi günlerin.
Seni daha farklı günler bekliyor. Niye? Ya o bebeler, o yavrular, o 3 yaşında, 5 yaşında kefene sarılmış o anneler, o şehit yavruların cesedini koklayarak onları mezara götürüyor. Ya bunların ahı seni iflah ettirmez. Netanyahu şunu bil, gidicisin, gidici. Gidicisin. Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste. Çıkacak. Dün Riyad zirvesinde de bunları açık net gördük. Ve bütün mesele İslam dünyasının birliğidir, beraberliğidir, dayanışmasıdır. Ama hepsinden öte bir şey daha söylüyorum. Türkiye'nin birliği, beraberliği, dayanışması hepsinden ötedir. İslam dünyası Türkiye'ye bakıyor. Balkanlardan Kafkaslara kadar yurtlarından kovulan soydaşları nasıl geçmişte biz bağrımıza bastıysak bunu herkes biliyor. Mazlumun da zalimin de kimliğine bakmadan düşenin elinden tuttuk, zulme engel olmaya çalıştık. Bugün Gazze halkına yönelik katliamlara karşı en güçlü tepkilerden birini verirken yine meseleye sadece insani zaviyeden yaklaşıyoruz. Dün Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da düzenlenen İslam İşbirliği Teşkilatı ve Arap Ligi olağanüstü ortak zirvesiyle Filistin halkıyla dayanışmamızı ortaya koyduk. Ülkemizin de teklifleriyle İsrail'in işlediği savaş suçlarının takibinden Gazze'ye insani yardımların kesintisiz ve düzenli bir şekilde ulaştırılmasına kadar birçok konuda önemli kararlar aldık. Hele hele yerleşimcilerin terörist ilan edilmesi bu sonuç bildirgesinde bana göre en önemli maddeydi.
Alınan kararların takipçisi olacağız. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Bu düşüncelerle açılışını yaptığımız Darülaceze Sosyal Yaşam şehrimizin başta sakinleri olmak üzere tüm milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Bu güzide yapının İstanbul'umuza kazandırılmasında emeği geçen bakanlarımız, başkanımız ve yüklenici firmanın mimarından mühendisine, tüm işçi kardeşlerime varıncaya kadar hepsini tebrik ediyorum. Hayırseverlerimizden Allah razı olsun diyorum. Cennet mekan Sultan Abdülhamid Sani'yi bir kez daha kemali edeple yad ediyor. Sizlere en kalbi duygularımla selamlıyorum.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala eşrafil enbiya'i vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbena. Ellerimizi senin rızan için kaldırdık. Bizleri dergâh-ı uluhiyetinden boş çevirme ya Rabbi. Ey Rahim olan, Rahman olan, merhametiyle bütün yaratılmışları kuşatan Rabbimiz, dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi. Efendimiz Aleyhissalatu vesselam buyuruyor ki, sizler yeryüzündekilere merhamet ederseniz, göktekiler de size merhamet eder buyuruyor. İlahi ya Rabbi, merhametle davranarak kardeşlerimize, kimsesiz, yaşlı, muhtaç kardeşlerimize destek olmak için inşa etmiş olduğumuz, millet olarak yapmış olduğumuz bu mübarek mekanı hayırlı eyle ya Rabbi. Milletimiz için bereketli eyle ya Rabbi. Bütün insanlık için hayırlara vesile eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bu hayırlı mekanın yapılmasında emeği geçen, başta muhterem Cumhurbaşkanımız olmak üzere bütün yetkililerin, emeği geçen herkesin geçmişlerinin ruhlarını şad eyle ya Rabbi.
İlahi ya Rabbi, sana, senin merhametine sığınıyoruz, rahmetine sığınıyoruz. Yeryüzünde ne kadar muhtaç, kimsesiz kulların varsa onlara destek olmayı, onlara yardımcı olmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, burada nasıl kimsesiz kardeşlerimize sahip çıktığımız gibi şu anda Filistin'de, Gazze'de bebekler annesiz babasız kalıyor, yavrular yetim kalıyor. İlahi ya Rabbi, onları yetim bırakan, onlara zulmeden zalimleri Kahhar isminin tecellisiyle kahru perişan eyle ya Rabbi. Allahümme meşgiliz zalimine biz zalimin. Ya Rabbi, zalimleri zalimlere musallat eyle. Ve ahricna min beynihim salimine ganimin. Ve bütün Müslümanları, müminleri, bizleri salimen ve ganimen zafere ulaştır ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, şuraya uzaktan yakından toplanmış duamıza amin diyen mümin kullarının bütün geçmişten ruhlarını şad eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, Darül Aceze'yi bundan 128 sene önce inşa eden, kuran, hayata geçiren Abdülhamid Han Hazretlerinin ruhunu şad eyle ya Rabbi. Mekanını cennet eyle ya Rabbi. Kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle ya Rabbi. O günden bugüne Darül Aceze'ye emeği geçen bütün geçmişlerimizin ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Hastalarımıza şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Dertlilerimize devalar ihsan eyle ya Rabbi. Darül Aceze'de kalan muhtaç kardeşlerimize yardım etmeye gayret ediyoruz. Yardım edenlerin sayısını artır ya Rabbi. Kâffe-i ehli iman ve ehli İslam ervahı için, cümle geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, hayırlı ve uğurlu olsun.